Müslüman ülkeler neden İsrail'e müdahale etmiyor? İşte bu soru o kadar önemlidir ki bugün bizim ihanetimiz, bugün bizim acziyetimiz, bugün her alanda vurulmuşluğumuzun ispatıdır. Bugün yaklaşık İslam coğrafyasında 60 tane ideolojik yönetim vardır. Bu ideolojik yönetimler devletleriyle, hükümetleriyle asla İslami değildir, asla bağımsız değildir ve asla ilahi verilerle ülkelerini yöneten yönetimler değildir. Bu ideolojik yönetimler tamamıyla egemenliklerini, otoritelerini, güçlerini, siyasi güçlerini, ekonomik güçlerini, askeri güçlerini kardeşlerim Batı'ya, Amerika'ya muhtaçtırlar. Onlar hiçbir zaman ama hiçbir zaman bu politik tanrılarına ihanet edemezler. Onlar hiçbir zaman ama hiçbir zaman bu yöneticiler İslam'ın lehine hareket etmezler. Bilakis onlar Batı'nın uşaklığını yapmak, Batı için çalışmak, Batı için mücadele etmektir. Bakın Hamas bugün Gazze'de ölümler yağıyor. Bebekler, kadınlar, çocuklar öldürülüyor. Bugün tüm dünyanın gözü önünde bütün Batı dünyası, Amerika'sı, İngiltere'si, İngiltere, Fransa, hatta bu 60 tane ideolojik yönetimler bugün Gazze ile savaşıyor. Evet kardeşlerim, bugün bu 60 tane ideolojik yönetim bugün İsrail'e kardeşlerim her türlü ekonomik yardımda bulunmuyor mu? Bugün Türkiye'de kardeşlerim, bugün bu İsrail'e bugün sadece İskenderun'da çelik demirin gitmesi, Alanya'da gıda suyun gitmesi, Konya'da askerlerin, İsrail askerlerinin eğitilip sonra Gazze'lilerin öldürülmesi noktasında eğitilmesine ne diyeceksin? Kardeşlerim, onlar asla müdahale etmezler. Onlar asla İslam için çalışmazlar. Onlar asla İslam için varlıklarını korumazlar. Onlar asla Müslümanların çıkarlarını düşünmezler. Onların tek derdi Batı'nın kendilerine verdiği o iktidarı korumak ve asla ve asla Batı'nın boyunduruğu dışına çıkmamaktır. O halde Müslümanlar şunu bilmeleri lazım. Madem bunlar ihanet ettiler, madem onlar İslam'a, Müslümanlara ihanet ettiler, madem onlar bu savaşlarda münafıklıkları, ihanetleri ortaya çıktı, İslam coğrafyasındaki tüm İslami hareketler bir güç oluşturmalı, bir araya gelmeli, küfrün, şirkin, zulmün her türlü tağutlara karşı mücadele etme noktasında Rol oynamalıdırlar. Ve kardeşlerim, şunu çok iyi idrak edin ki Allah'a yemin ederim, Gazze'de her ölen bir bebek bu İslam coğrafyasındaki tüm yönetimlerin çok yakında yıkılmasının alametidir. Bugün saraylarına oturanlar, saraylarında zevk, lüks içinde yaşayanlar Allah'ın davasını terk ettiler. Yıkılsın onların sarayları. Bugün onlar tamamıyla yeryüzünün kafirlerine, o batının tağutlarına petrol ihraç ediyorlar. O petrolle mal, mülk zengin oldular. Petrollarında boğulsunlar ve bunlar bugün öyle bir zulüm yaptılar ki onlar asla ve asla İslam'ın yanında olmadılar. O halde kardeşlerim, sakın ha bu ideolojik yönetimlere bel bağlamayın. Onların size yardım edeceği, size hizmet edeceği, Allah'ın dine yardım edeceği fikri aklınıza gelmesin. Eğer böyle bir şey varsa bu ancak şeytandandır. Çünkü kardeşlerim, biz Afganistan'da, Suriye'de, Irak'ta ve şimdi Gazze'de onların ihanetini gördük. Onlar asla ve asla İslam'ın yanında olmayacak.